Tuğçe Tanju Atıl, 42 yaşındayım. 7,5 yaşında bir kızım var. Doğa Acıbadem Koleji velisiyiz. 2A sınıfında. 3 yıldır doğalıyız. <laughs> 23 tane iştiraki olan bir grup şirketinin kurumsal iletişim ve pazarlama direktörüyüm. Doğa bizim için mutluluk demek. Gerçekten biz en başta yola çıkarken eve en yakın okul, en iyi okul mantığıyla yola çıkmıştık. Tabii ki bir hayata bir çocuk getiriyorsunuz ve onun çok ciddi sorumlulukları var üstünüzde. Biz bu anlamda kaygılarımızı, hikayelerimizi, hayallerimizi, hedeflerimizi bir kenara bırakarak çocuğumuzun yeteneklerine, becerilerine, sosyal, duygusal isteklerine ve taleplerine göre bir seçim yapmak durumunda kaldık. Tabii ki çok fazla okul gezdik, her veli gibi. Ama Doğa bize çocuğumuzu mutlu edeceğine söz vermişti. 3 yıldır doğadayız. Elis her gün okula mutlu gidiyor ve mutlu geliyor. Aslında okul seçiminde ben size onlarca kriter sayabilirim. Birçok noktada okul seçiminde tercih sebebi yapabileceğimiz noktalar var. Ama bizim doğayı seçmemizdeki en önemli kriterlerden bir tanesi kaliteli öğretim kadrosu ve kurumdaki öğretmen istikrarıydı. Biz birinci sınıfta da anaokulunda da minimum 8 senelik, 9 senelik öğretmenlerle sürece devam ettik. Bence bu çok önemli bir ayrıntı. Çünkü birçok okulda bir senede bir, iki senede bir öğretmenler değişiyor. Aynı sürdürülebilirlik ve sosyal sorumluluk projelerine verdiğiniz değerler gibi kurum sürdürülebilirliğine ve kurum hafızasına da önem veriyorsunuz. Bu yüzden de bizim için değerli. Doğada da her şeyin dengesi olduğu gibi Doğa Koleji'nin içinde de bir denge var. Akademiye verilen önem kadar spora da önem veriliyor, dramaya da önem veriliyor, sanata da önem veriliyor. Dolayısıyla çocuğa birebir de kendi yeteneğine uygun bir alan seçmesi için fırsat tanınıyor. Ben 11 tane öğretmenle toplantı yaptım. Her toplantıda Eliz'in farklı özellikleriyle karşılaştım. Buradan da şunu anlıyoruz. Aslında çocuğuma birebir de bütün öğretmenler dokunuyor ve temas ediyor. Geri bildirimle de bana ne yapmam gerektiğini söylüyor. Bu önemli bir detay bizim için. Aslında doğanın en beğendiğimiz özelliklerinden bir tanesi de ismiyle beraber doğayla örtüşmesi. Biz eve yeri geliyor tırtıllarla eve geliyorlar ya da ekoloji dersinde bir şeyler ekiyorlar. Patlıcanlar ekip, turşular yapıp bunları yiyorlar. Bence hayatı her noktasında sadece sayfalarda değil doğayla beraber de öğreniyorlar. Bu bizim için doğanın gerçekten adını taşıdığı bir nokta.
Aslında bulunduğum konum itibariyle çok ciddi bir işe alım süreci yönetiyorum. Bu dönemde de çok başarılı öğrenciler, çok başarılı mezunlar, onur ödülleri almış okul birincileriyle bir araya geliyoruz ve işe alım süreci yönetiyoruz. En önemli kriter dil kriteri. Ben bu konuda kaygılarım okulla ilgili vardı. Acaba yabancı dilde ne olacak, sosyal bir okul mu, akademik neredeyiz diye. Ama şunu gördüm ki 3 yıl içerisinde yabancı dil bölümü konusunda native öğretmenler, skills dersleri ve temel olarak İngilizce eğitimi konusunda oldukça başarılı. Bugün Eliz 2. sınıfta gerçekten diyalog kurabilecek noktada İngilizce konuşuyor. Dediğim gibi bugün Türkiye'de bir sürü mezun var ama artık sadece hangi okuldan mezun olduğunuzun önemi yok. Dediğim gibi sosyal becerisinin olması, dil bilgisinin olması ve tabii ki buna doğru orantıda yeteneklerinin olması bizim için değerli, işverenler için değerli. Eliz'in her şeyden önce mutlu olmasını istiyorum. Kendine güvenen ve kendini özgürce ifade edebilen bir çocuk olmasını istiyorum. Doğada da bunları sağladığını düşünüyorum. Diğer velilere seçim yaparlarken gerçekten okulda öğretmenlerin ne kadar yıl çalıştığı bence çok önemli. Bu kuruma aidiyet duygusunu gösteriyor. Kurumun öğretmene verdiği değeri gösteriyor. Böylelikle öğretmenler de çocuklara değer veriyor. Bu bir silsile. Dolayısıyla kurum öğretmene değer verirse öğretmen çocuğa değer veriyor. Bunu da yaşayabileceğiniz en iyi okullardan bir tanesi Doğa. Doğa Koleji bir emoji olsaydı bence gülen yüz olurdu. <laughs> Doğa bir şarkı olsaydı 10. yıl marşı olurdu. Atatürk ilke ve inkılaplarına sonuna kadar uyan, Atatürk düşüncelerine hakim bireyler yetiştiriyor çünkü.